<laughs> Ay, gerçekten de bu dansa bayılıyorum. Evet, şimdi ne zamanı bakalım? Balon çarkımız gelsin. Hangi renkler var? Gel bakalım. Çark çark çark. Dön dön dön. Çark çark çark. Dön dön dön. Evet, gördüğünüz gibi sarı balon, sarı balon, sarı, sarı balon. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi balonumuz patlasın. Sürprizli oyuncağımız çıksın. Woohoo! Şişiyor. Aa, şişiyor. Patlayacak, patlayacak, patlayacak. Kaç, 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 kaç. Kaç, pat, pat, pat. Ah. Ya, gene bayıldım. Şunu alayım şöyle bakayım. Evet. Şimdi ne zamanı? Temizlik zamanı. Gene kocaman bir oyuncak. Görüyor musunuz? Ekrana sığmayacak neredeyse. <laughs> Acaba bundan ne çıkacak? Soru işareti var üzerinde çünkü gerçekten sürpriz. Arkadaşlar belki inanmıyorsunuz ama hakikaten ben içinden ne çıkacağını bilmiyorum. İlk defa böyle açıp o zaman görüyorum. <laughs> Bak mesela ay burada çok dayanamayan bir oyuncağımız var. Bak dayanamamış, kapağını açmış. Acaba içinde ne var? Açalım, açalım. Du, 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 du. Du, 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 du. Aa, oyuncağa bak. Ters duran bir ahtapot. <laughs> Pardon ya, ben ters tutmuşum, özür dilerim. <laughs> Gördüğünüz gibi dümdüz duruyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir ahtapotumuz var. Bir sürü de kolları var gerçekten de. Ay burada neler var? Kalıpları var. Ay hazine kutusu var. Dayanamayacağım. Hemen açıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle bir platformumuz var. Ve bunun üzerinde de bir sürü kalıp koyacak yer var. Bak deniz atı var, yengeç var, balık var, deniz yıldızı var. Küçük bir deniz anası var. <laughs> Evet, hadi bakalım, deniz anası var. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bunu buraya oturtturuyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Hop, oturdu. Bak sapasağlam oldu, gördünüz mü? Çünkü sağlam olması lazım. Daha sonra da şimdi hamurlarımızı çıkaralım. Hamurlar çıksın. Evet. Tam 5 tane hamurumuz var. Oyna oyna bitmez değil mi? <laughs> Evet, bir de kalıplarımız var. Ah. Ay görüyor musunuz? Bakın çok güzel bir şey bu. Ne biliyor musunuz bu? Bak bununla böyle şey yapıyorsunuz. Ne?
Böyle hamur koyuyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Hamuru böyle şekilli bir şekilde kesiyorsunuz. Merhaba Yunus, nasılsın? Sen şurada şöyle durabilirsin. Sen de şurada böyle durabilirsin. Ay, oynamak için sabırsızlanıyorum. Evet. Bak burada bir de kalıp var. Hem de balık kalıbı, hem de çift taraflı. Bak. Tatam. İçine iki tane koyacağım, böyle böyle bastıracağım böyle. Hop, çok güzel olacak. Bakalım burada ne var? Ah, en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir hazine kutusu. Ne kadar güzel. Bakın. Görüyor musunuz? Üstünde de hazine kalıpları var. Ay, burada da elmas kalıp. Of, inanamıyorum. Gerçekten muhteşem bir oyuncak yapmışlar. Şu ana kadar en sevdiğim oyuncaklardan bir tanesi bu oldu. Aa, bu ne? Yengeç. <laughs> Makası yengeçten yapmak gerçekten çok akıllıca. Görüyor musunuz? Bak bak bak. Evet, gerçekten de süpermiş. Bir yengeç makas. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Aslında bu benim ağzım değil. <laughs> Tabii ki bu benim kıskacım ama ben böyle yapıyorum şu anda. <laughs> Evet, bakalım başka neler varmış. Oo, bir görüyorsunuz. Evet, silindirimiz var. Bu silindirden böyle böyle yapacağız ve güzel, çok kalıplı bir şey olacak. Dur bakayım sen şurada. Evet. Aa! Görüyor musunuz? İçinden acaba inci mi çıkacak arkadaşlar? Ohoho! Oo, kalıbı görüyor musunuz? Galiba bundan bir... Arkadaşlar bu sürpriz olsun. Tamam mı? Şimdi anlayamadınız ama birazdan yapacağım. Size de sürpriz olacak. Hadi bakalım. Evet, şimdi o zaman ilk önce arkadaşlar. Up. Evet. Bakalım ahtapottan neler çıkacak. Evet. İlk önce buraya hamurunu koyacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mesela bu kadar yeter diye düşünüyorum ben. Şöyle bastıralım. Evet. Sonra da bunu buraya şöyle yapacağız. Sonra da çevireceğiz. Bakın bir daha gösteriyorum. Bunu buraya böyle koyuyoruz. Şöyle sonra da çeviriyoruz. Bu da kilitlenmiş oluyor. Ve arkadaşlar şimdi sihir başlasın. Ne dersiniz? Şöyle de çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Bir şeyler çıkmaya başladı. Çeviriyoruz. Arkadaşlar inanamıyorum. Ben bu kadar harika bir oyuncak görmedim. Süper, görüyor musunuz? Bayıldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ahtapotun kolları çıktı. Ay ne kadar güzel. Gerçekten de bayıldım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok tatlı. Her yerinden kolları çıktı. Bakayım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kolu var. Ahtapot, ahtapot, 6 kollu ahtapot. Bayıldım. Sen şurada dur bakalım şimdi ahtapotcuğum. O zaman şimdi ne yapalım? Mesela bununla bir kalıp alalım.
Mesela şu hani sürprizli vardı ya. Evet, görüyorsunuz. Bir tane daha alalım. Mesela şöyle yapalım. Şundan birazcık alalım. Evet. Tamam mı? Bunu şu uç kısmına yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle görüyorsunuz. Evet. Böyle fazla fazla koyuyorum. Bunu da bu diğer kısmına koyacağım. Bunu da böyle fazla fazla koyuyorum. Aa, hiçbir şeye benzemedi diyorsunuz değil mi? Evet, hiçbir şeye benzemedi ama şimdi göreceksiniz. Kapatıyorum. Bastırıyorum. Bakın yanlarından taşıyor, görüyorsunuz değil mi? Ama gerçekten bastırmanız lazım. Bastırıyorum. Oh, bastırıyor, bastırıyor. Ah, gerçekten de bayağı bir bastırdım. Kenarlarını şöyle çıkarıyorum. Açıyorum, bakalım ne çıkmış. Ah, açılmıyor bu sefer de. Açılsana. Ik. Evet, açıldı. Bakın arkadaşlar, şu kenarlarını aldık mı? Ne çıkıyor buradan? Aa, bir yüzük çıktı. Görüyor musunuz? Çok güzel. Şu ortasını boşaltmamız lazım. Gel bakalım. Bakın. Sanki elmas bir yüzük gibi oldu. Gerçekten de bayıldım buna. Gel bakayım, şunu tekrar yerleştirelim hatta. Evet. Şöyle yerleştirelim. Hop. Şöyle bastıralım. Ve bir daha açalım bakalım ne çıkacak. Oo, işte çok daha güzel oldu. Gel bakalım yüzükçük. Gel bakalım yüzükçük. Evet. Bakın kenarlarındaki işlemeler bile çıkmış. Gerçekten de çok güzel. Ah, ben bu yüzüğe bayıldım. Acaba benim parmağıma olur mu ha? Bakın. <laughs> Görüyor musunuz? Gerçekten de süper bir yüzük oldu arkadaşlar. Siz bunu farklı farklı renklerden yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Şunu şöyle koyalım. Bu burada böyle dursun. Sonra burayı biraz temizleyelim. Ben bir pizza hamuru yapmak istiyorum. Gel bakalım pizza hamuru. İnatçı hamur, gel bakayım. Heh, çıkardım, tamam. Evet, ilk önce ne yapıyoruz? Arkadaşlar görüyorsunuz. Şundan şöyle bir... Oo, gerçekten bayıldım buna. Şöyle şöyle, böyle böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz bakın şekilli şekilli, görüyor musunuz? Ve de daha sonra da bununla da hadi bakalım kesmeye başlayabiliriz. Çıkaralım mı şeritlerimizi? Hadi bakalım. Oo, bayıldım. Bayıldım, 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 bayıldım. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bundan kendinize bileklik yapabilirsiniz. Bakın. Oo, çok güzel bir bileklik gerçekten de, görüyor musunuz? Tırtıklı tırtıklı. <laughs> Evet. Hadi bakalım şimdi bunu da alalım şöyle kenara. Şimdi de sırada bu kalıbımız var. Ay, 3 boyutlu bir kalıp çıkaracağız. Acaba hangi renkle yapsam bunu? Ben bunu bu renkten yapmak istiyorum. Gel bakalım. Tüm kalıbı çıkaracağım. Arkadaşlar bunu bol bol kullanabilirsiniz. Bakın. Bunu böyle bu tarafına koyuyorum. Ama ben bu sefer ilginç bir şey yapacağım. Bakın. <laughs> Şöyle bastırdım ya. Kocaman oldu. Tamam. Ama bunu da bu tarafa bastıracağım. Ve böylece arkadaşlar iki tarafında da farklı bir şey olacak. Şimdi koyuyorum bunu. Şöyle bastırıyorum. Tabii bol bol koyduğum için. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> etrafta kocaman oldu. Bastır bastır bastır, her yerinden çıkıyor. Bastır bastır bastır, her yerinden çıkıyor. Şimdi bunları temizliyorum. Kolayca temizleniyor gördüğünüz gibi. Ve açıyorum. Aa! Görüyor musunuz? Çok güzel bir balık bu böyle. Aa, ne renk bu böyle? Değişik bir renk galiba. Öbür tarafına da bir bakayım. Ha? Ne dersiniz? Evet, çok güzel bir renk oldu. Görüyor musunuz? Bütün kalıp tüm ayrıntısıyla çıktı. Aa, bu ne böyle? Yarısı başka, yarısı başka. Huhu! Evet, gerçekten de arkadaşlar benim bu kalıplarda en sevdiğim şey tüm ayrıntıların şöyle çıkmış olması. Gerçekten de muhteşem oldu. Onu da şuraya bir yere koyuyorum. Ondan sonra bir hazinemiz kaldı. Bakalım hazinemizi nelerle dolduracağız. Haydi bakayım şimdi. Bütün hamurumuzu buna koyacağım. Bak şimdi, bak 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 bak. Bütün hamurumuzu buna koyacağım. Bütün hamurumuzu buna koyacağım. Çünkü kocaman bir <laughs> hazinemiz var. Bakın şöyle bir doldurayım bakayım ben buna. Bak şurada elmas var mesela. Şu elmasa bastırayım. Elmas. Evet. Görüyor musunuz? Bak elmas çıktı. Aha! Şu elması da ne yapacağım? Hazinemi açacağım. Ve de üstüne koyacağım. Oo! Elması görüyor musunuz? Biraz şekilsiz bir elmas oldu ama. Yıllardır denizin altında beklemekten biraz şekli bozulmuş bir elmas. Of, gerçekten bayıldım bayıldım arkadaşlar. Evet, en sonda her şeyi bırakıp ahtapotumuzu biraz yaklaştıracağım. Ve ahtapotumuza bakın ne yapacağım.
Şuraya bastıracağım. Çekeceğim. Gördünüz mü? <laughs> Deniz atı. Sonra böyle böyle yapacağım onu. Bak bak şimdi bak bak. Buraya bastıracağım bu sefer. Çıkartacağım. Bak görüyor musun? Deniz anası. Bak mesela bak şimdi buraya bastırıyorum. Hop. Aa, bak yıldız çıktı. Hem de rengarenk bir yıldız. Oo! Arkadaşlar ben bununla oynamaya devam ediyorum. Siz daha sonraki videoları izleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs> Ay bu kadar güzel oyuncaklara tabii ki de
10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, la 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 la. 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız.
Ben bu oyuncaklara bayıldım. <laughs> Aa, bir dakika. Şşt, şşt. Bir şey söyleyeceğim. Bugünkü sürpriz oyuncaklarımız için ta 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 tam. <laughs> Armağan Oyuncağı çok teşekkür ediyoruz. Diğer sürprizli balonlarımızı da merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, la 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 la. 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız.
Cookie'den yine şahane bir video geldi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sizler diğer sürprizler için diğer videolarımızı tıklamayı ve sütünüzü içmeyi unutmayın. Buradaki oyuncaklar Gülmek İyileştirir Derneği'ne gidecek ve oradaki güzel çocuklar bu oyuncaklarla oynayacak. Ne diyoruz? Gülmek iyileştirir. Sen de söyle.